Döner Efsanesi'nin yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün bakalım hangi müşterimiz gelecek? Kimlerin karnlarını doyuracağız? Gerçekten çok heyecanlı. Patatesleri bekliyorum şu an. Fakat patates makinesini geliştirmem lazım. Yani 10 saniye çok uzun. Şu an bekleyemiyorum ve bakın geldi müşterimiz. Döner istiyor. Patateslerimiz daha pişmedi. Neyse, yapabileceklerimi yaptım şu an. Evet, hemen patatesler geldi. Ekledim, gönderdim. Bir tane daha yapalım. Bir tane daha yaptık. Hemen gönderdik. İçli köftelerini verdim. Evet, evet, evet. Yani o kadar yavaş bazı gelişmeler var ki onları para verip güncelletmem gerekiyor. Bu yüzden para kazanmamız gerekiyor ve daha hızlı olmamız gerekiyor. Evet. Al ablam sen de. Tamam. Patateslerimiz geldi. Hırsızımız da geldi. Yolladık hırsızımızı para çalamadan. Evet. Hemen yeni bir müşterimiz geldi. Bu sefer patates istiyor. Hemen verdik. Meyve suyunu da verdik. Dönerini de verdik. Patatesini de verdik. Parasını aldık. Tamam. 2 tane hazır dönerimiz var. Çok güzel. Evet, bizim kasap uyudu. Uyan abi sen. Yenile, eşyalarımızı bitiyor. Evet, bakın bu dilenci geldi. Bunu tokatlamayınca parasını vermiyor. Evet. Al bakalım. Bakın bakın böyle vuruyorsunuz vuruyorsunuz. Evet, şimdi kendine geldi. Şöyle buna da verdik. İçli köftelerini verdik. Meyve suyu, bir tane patates. O sırada bir döner hazırlayalım. Al bakalım. Şunu da hazırlayalım. Hırsızımız geldi. Bu sefer paralarımızı aldı. Evet, kurtardık. Senin içeceğini al. Senin içli köfteni al. Aynen. Patateslerimizi dolduralım. Bir döner yapalım o sırada. Evet. Bu ne arkadaşım? Hop, bunu nasıl kapatacağız? Evet, kapandı. Şu an ya oyunu yavaşlattım biraz. Daha hızlı olmam lazım. Kolasını verelim, patatesini verelim, patatesini verelim. Sana da patatesini vereyim. Dönerleri de verelim şöyle. Evet, sen de al. Şöyle aldık, paraları topladık. Bir patatesimiz kaldı. Ablamız üzüldü. Evet, verdik. Evet, bu ara yavaşladım ya. Bu hiç hoş olmadı. Daha hızlı müşteri, daha çok para demek. O da dükkanı geliştirmek demek. 3 dakikamız kalmış. Al bakalım, içli köftelerini de al. Sen de al. Patates alalım. Evet. Şunları doldursun abimiz. Hemen meyve sularını verelim. Patatesini de al. Süper. Aa, hırsız geldi. Ah, tamam, kurtardık. Görmemişim, çok korktum. Çok korktum. Neyse ki kurtardık. Kurtardık. Bu sefer paraları elimle toplayayım bari ya. Arada oyuna odaklanıp hırsızı kaçırıyorum. Tamamdır. Bunu da ayarladım. Evet. Bunu da verdik. Bunu da verdik. Çok süper. Döner yapmamışız. Hırsızımız yine geldi.
Paralarımızı toplayalım o arada. Evet. Şimdi bu abimiz ne istiyor? Hemen patates ayarlamamız lazım. Kola veriyoruz. Bir tane meyve suyu, iki tane dürüm. Tamam, sen al. Şunları alsın. Hop, bir tane buradan, bir tane de buradan. Sen de bunu al. Süper. İkisini de hallettik hızlıca. Evet. Patates hazırda bulunduralım o sırada. Kola, bir de dürüm. Tamam, çok basit. Hemen yolladık. Evet. Patates kızartması istendi. 2 meyve suyu. Abimiz doldursun hemen depolarımızı. Bir tane de dürüm verdik ama buna tokatlamayınca ne yapmıyor? Parasını vermiyor. Evet. Arabik müşterimiz geldi. Şöyle bir patates, içli köfte. Tamam. Süper. Patateslerimizi yenileyelim. Dolduralım. 2 meyve suyu, içli köfte. Sen de bir meyve suyu. Dürümlerinizi alın. Elimde yeteri kadar dürüm var. O sırada bir dürüm yapalım. Tamam. Sen içeceklerini al. Patateslerimizi verelim. Evet. Kolanı da al. Dürümünü de al. Bir tane dürüm yapalım o sırada. Patates. Evet, süper. Bir patates daha. Hırsızımız geldi. Engelledik. Tamam. Ya bu hırsızı engelleme özelliği de var. Tabii para verip alıyorsun. Onu almak istiyorum ama öncesinde dükkanı da geliştirmek istiyorum. Yine hırsızı bir şekilde öldürebiliyoruz yani. Evet. Sen ne istiyorsun? İçli köfte. Sen doldur abi bizim depoları. Hemen patates kızartmalarımızı yenileyelim. Şöyle. Evet. Sen al, sen al, sen de al, sen de al. Tamam, süperiz. Evet. Şu içecekleri vereyim de hemen dolsun. Biri gelince zor oluyor doldurması. Patatesleri de dolduralım beklerken. Tamam. İçli köfteler, kola, 2 tane patates. Şuna da bir tane patates alacağız. O sırada bir tane dürüm yapalım. Doldur abi bizim şeyleri bak. Uyuyor orada. Evet. Ah ah, ne unuttum? Ketçap sıkmayı unuttum. Düşük puan alacağım ondan. 16 saniye kaldı. Hepsini tamamlayabilir miyim? Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum. Pek olacak gibi gözükmüyor. Bir tane patates. Ay yok yok, yetişmeyecek. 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 Patatesleri ver, paralarını alalım en azından şu ikisinden. Ya alsana meyve suyu. Tamam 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 tamam. Yapabileceğimizi yaptık. Diğer abiye artık veremeyiz. Evet.
Gün bitti, bakalım ne kadar kazandık bugün. Bugün 1177 lira. Gerçekten güzel. Evet. Bakalım birkaç el daha böyle oynayıp para biriktirirsek dükkanı güzel bir geliştirme yapabiliriz. İnanıyorum. Bu bölüm böyleydi. Herkese iyi günler diliyorum.